Evet sevgili YouTube izleyicileri. Bugün köye Yekta Yağız'la birlikte geldik. El salla.
El salla annene. El salla.
El salla.
El salla annene. Böyle. Bay bay.
Yekta. Bak böyle yap.
Ha, yeni telefon mu? Oo. Şey. Mayana değil mi sen? Şu kovaya koy de suyun altına. Dolsun kova.
Bu kırmızı yüz olmuş gene.
Şimdi dikkatini çekti. <laughs> Dikkatini çekti senin Yekta. Gel buraya gel.
Evet babacığım.
Öteki gel pislik ola. Beri gel. Gel. Gel.
Gel yanıma gelir misin Yekta? Uf olur orada gel.
Hadi git. Gitme hadi hadi. Git çimenli yere. Hadi git. Git tavukların yanına. Yavaş yavaş. Yavaş git ama. Yavaş git. Heh. Yavaş. Hı. Hemen de güzel çıkıyor maşallah.
Hı? Kalk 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 kalk.
Hani şeydekiler var ya.
Hı.
Altı tane.
Hı.
Bunlar iyi aynı. Çizgi filmdeki. Yekta.
<coughs>
Yekta düşersin aşağı gitme.
Gel.
Buraya, buraya, buraya.
Gel geri gel.
Buraya gel tavuklar.